E, bugün sizlerle birlikte e, Doruk'la M yirmi dört vs atıyoruz. Şimdi arkadaşlar kendimi öldürmem lazım benim Doruk.
Kanka.
Kanka ben S Kanka aynen bana bomba at sen.
Bomba at ya da ben sana bombamı atayım. Kanka kilo kilo almayacağım.
Dur hayır, sen bo bombayı bana at. Kendi bombanı bana at.
Tamam sıkma, sıkanın Allah bin türlü belasını versin.
Neredesin? Ver.
Kanka bir dakika.
Kanka at bombayı.
Bir şeye bakacağım. Dur bir o arkandan bir.
Hayır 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 yapma bak.
Kanka öyle değil.
Hayır hayır at.
Ee, siyah desenine bakacağım yemin ederim.
Yemin et.
Pompik desenine. Bir çantayı açsana. Kanka nereden aldın, çok güzel.
Al attım.
Pompalı at demedim ki bu.
Zaten görünmüyormuş. Kanka ver.
Veriyoruz. Sakin. Anla.
Çık kanka. Şunu bir patlatam. Çek elimde patlatacağım. Atayım mı lan sana? <laughs> Şaka şaka.
Hayır ağzına sıçarım.
Bak bak havada patlayacağım. Shrunk.
Onun sikeyim, benim de canım azaldı.
<laughs> Tamam arkadaşlar. Şimdi M Tamam tamam M yirmi dört yeter de dediğim gibi.
Kanka sıkma. Emrim dört Allah'ım.
Aldım aldım.
Çakal. Benim ayarımı görseniz arkadaşlar. Bu ne, bu ne yapmış? Kanka hile yapma ya.
Niye lan?
Bakma.
Tamam hadi gördüm ama harbi gördüm bu sefer. Neredesin?
Çat.
Shot. Bu sefer beni geçemezsin var ya, bayağı bir alıştım.
Ağzıma vurdun kanka.
<laughs> Oğlum kanka M yirmi dördü ağzına soktum. Arkadaşlar M yirmi dört kanka bomba bomba kullanmak yok.
Kanka küfür etme ya.
Tamam küfür etmiyorum. Kanka bomba kullanmak yok söyleyeyim.
Tamam kanka.
Hayır ya. Sıyırıyor da.
Kanka ağzına vurdum.
Harbi mi?
Yok.
Arkadaşlar
Arkadaşlar ağzına vurdum gördüğünüz gibi.
daha yeni baktım.
Ağlıyor. Ağlıyor arkadaşlar ya.
Canım benim. O ölmedi. Canın kaç lan?
Bir.
Hadi bu sefer git. Senin var lan, benim M yirmi dördümü almış. sekiz x mi kullanıyorsun lan sen?
Kan. He.
Vay canına muhaberin. Lan oğlum olmuyor ha.
<laughs> Kanka adamsan lobime gel.
Kanka. Selamünaleyküm.
Bak.
Chat. Aa arkadaşlar bu arada konuşmuyorum.
<laughs>
Arkadaşlar cezalı Brawl Stars için kanalıma abone olmanız lazım.
Arkadaşlar.
Ve like atın.
Arkadaşlar abone olup like atanın inşallah Leon çıkar.
Arkadaşlar
Zaten bana da çıktı. İnşallah ona da çıkar şu anda.
istediği karakteri çıksın.
Çok mutluyum.
İstediği.
Amin.
Kanka e, bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. E, kanalıma abone olup like atarsanız ve yorumunuzu, yani yoruma I D'nizi yazarsanız sizle V S atacağız. I D'niz olmazsa arkadaşlar şey yani hayır hayır I D'nizi yazmanız lazım arkadaşlar, çünkü dostluk maç atmak için.
İsminizi yazın.
E, arkadaşlar bulluk ve kıtlıkta şey atıyoruz biz genelde. E,
Çift hesaplaşma olacak.
evet arkadaşlar ve Edgar, Edgar.
Biz biz ikimiz olacağız. Siz ikiniz olacaksınız.
Evet arkadaşlar, arkadaşınızı bulup gelirseniz seviniriz. Edgar'la V S atacağız arkadaşlar.
Ya da ben çok iyi oynuyorum. Siz siz tek olun, biz de tek olalım derseniz tek tek hesaplaşma oynarız arkadaşlar.
Yürü lan. Of iyi. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın tekrar. Bomba atmak yok söyleyeyim.
Tamam kanka.
Arkadaşlar ee, bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar lütfen kanala abone olup like atın.
Bu videoya bu videoya otuz like gelirse yeni e, Browse ay P U B G çekeceğim. A V M almak var kanka, söyleyeyim.
Kanka ne biçim vurdu. Tamam kanka. Kanka ile kalmak var mı?
Var var. Bakayım A V M var mı, var. Of of.
Kanka. Var ya o değilseydi ne biçim sevinirdi.
Aa öldüm. Oğlum bir anda ölmedim zannettim var ya.
Kanka. <laughs> Kanka.
Dolu mermi yok.
Ölmedin ki zaten sen.
Sana bana değmedi ki.
Ha. Ben kim dedi?
Oğlum çok güzel.
Kanka. Senin kanka A V M vuruşundan ne ne güzel lan senin.
Teşekkürler. Senin de M yirmi dört vuruşların çok güzel kanka.
Daha demin ağzına ağzına vurdu.
Arkada oha!
<laughs>
Oğlum hepsini tek atıyorum.
Kanka içimden geçiyorsun kanka.
Arkadaşlar çok güzel. Bu arada M yirmi dört V S atmak isteyenler kanalıma abone olup like atsın. Oğlum şimdi de M yirmi dört.
Arkadaşlar bir de e, M yirmi dört V S atmak isteyenler şey e, yoruma ismini yazsın. İsmini yazanı arkadaşlık arkadaşlık arkadaş ekliyorum.
Oğlum A V M'yi A V M'yi aslında kanka ağzına götürdüm.
Konuşamadım.
<laughs> Oğlum arkadaşlar kafasına getirdim şöyle bir mermi sıktım.
Arkadaşlar P U B G oynayan çok iyi bir arkadaşımız varsa onunla V S atacağız.
Ağzına girdi.
Kim yenecek bakacağız. Ama onun oda kartı varsa söylesin. Bizim oda kartımız şimdi olmadığı için.
Şimdi elli beş dakika kaldı arkadaşlar. elli beş dakika sonra bir daha atarız belki, ya da sizin oda kartınız varsa sizinkiyle atarız. Arkadaşlar. Vay oğlum. Ay yedi ölmedi. yedi öldü.
Kanka. Kanka içimden geçiyorsun ya.
Sağ ol kanka.
Arkadaşlar ilk defa ilk defa.
Arkadaşlar bu arada küfür etmeyin. Çok kötü bir şey.
Aynen. Yani arkadaşlar bazı videolarda ben veya arkadaşım küfür edebiliyoruz, yani sinirden patlıyoruz arkadaşlar. Çok hile olan var gerçekten P U B G'de. Ve bizim de çok sinir kapıyoruz. Duvar arkası hile var. Duvar arkası gören var. Duvar arkası sıkan var arkadaşlar.
Arkadaşlar e, mesela ben bir kere ambar oynuyordum.
Ben de o
Ambarda bir tane adam beni e, bir tane şöyle şurası göstersene bir şurayı. İşte orada orada durduğum yerde duvar arkasında beni vurdu.
şuraya ambar. Aa, arkadaşlar çok kötü, öyle bir hile göstereceğim ki size.
Adam
Harbi ama öyle böyle değil arkadaşlar.
kanka yemedin ya.
Bak ben arkadaşlar base'imdeydim. Doruk yani e, arkadaşım da base'indeydi, yani düşman takım. Arkadaşlar düşman takım base'imdeyken beni bir vurmadı mı? Tamam mı? Harbi base, kendi base'ini gösterdi, yemin ederim bak. Arkadaşlar ne biçim hile böyle, böyle değil, olmaz ki hile. Bildirmeyenler var, bildirenler var.
Uy kanka bu sefer güzel vurdum ha.
Ba Aynen. Arkadaşlar bazıları hile değil ama bazıları hile gibi harbi oynuyor ve çok güzel oynayan
Çok değişik oynuyor. Bir de bir kere benim karşıma Tugay Gök çıkmıştı.
iyi.
Çat.
Ama çok çok az canı kesin.
Kanka. Kanka nasıl yemedin ya onu? Sıyırdı seni, yaladı geçti kanka. Zaten daha yeni banyo yapmışsın, bornozla geziyorsun.
<laughs> Ne varsınız oğlum, yalan söyleme.
<laughs>
Kanka yalan söyleme harbi.
Kanka P U B G'de bornozla gezmiyor mu? Uy!
Oğlum ben gerçek hayatta sandım la.
<laughs>
Harbi güzel vuruş, zıpladı, attı, gol.
Arkadaşlar bu arada nasıl bir vuruştu onu yoruma yazarsınız, çok seviniriz arkadaşlar. Kötü beğenmeyenler beğenmedim yazsın, beğenenler yoruma beğendim yazsın.
Beğendim. Oo canım çok az.
Beğenmeyenin de canı sağ olsun.
Harbi çok güzel vurdum. Arkadaşlar kanalıma yeniden abone olup like atarsanız çok sevinirim. otuz like gelirse tamam kanka.
Kanka tamam bin kere söyledin ya.
otuz like gelirse arkadaşlar devamını çekeceğim.
Kanka.
Aa yandan çıktı.
Çat.
Selamünaleyküm. Aa!
Kanka.
Hayır arkadaşlar ölüp ölüp duruyorum. Arkadaşlar devam için tekrar diyorum otuz like. otuz like'ı geçerse.
Kanka tamam bin kere söyledin tamam ya.
Hayır hayır otuz like'ı bekle. otuz like'ı geçerse devamını çekeceğiz.
Arkadaşlar şimdiden otuz dakika geçerse elli beş dakika sonra benim oda kartım var. Onunla V S atacağız. Ya da be, like gelmezse atmayacağız.
Dur ya.
Ona göre atarsanız çok seviniriz arkadaşlar. Lütfen like atın da biz de oynayalım ya.
Arkadaşlar ama harbi otuz azıcık çok. Daha küçük aboneyiz. otuz çok arkadaşlar. Ee, on beş olsun bence, olur mu?
Yok ya on beş çok az.
on beş on beş aynen. Zaten yok oğlum on beş.
Kanka yirmi olsun ya. Biz o kadar burada yemek veriyoruz. on beş olursa çok az olur kanka ya.
Aynen.
Biz o kadar burada videoyu şimdi montaj falan yapacağız.
Hayır oğlum, Allah çarpsın.
Şaka yapıyorum kanka ya.
Allah çarpsın montaj yapmıyoruz. Allah çarpsın arkadaşlar.
Zaten bilgisayar yok ki.
Telefondan oluyor mu bilmiyorum ama bilgisayardan da oluyor mu bilmiyorum. Yani montaj yapmayı da bilmiyorum.
Bilgisayardan oluyor ya. Bir de arkadaşlar montaj yapsaydık şu anda bu video yarın yayınlanırdı.
Montaj yapmayı bilmiyorum ben.
Bugün yayınlanırsa zaten montaj yapmıyoruz arkadaşlar.
Yok arkadaşlar. Hayır biz vallahi montaj yapmıyoruz. Allah belamızı versin yapmıyoruz arkadaşlar.
Allah belamızı versin ya.
Allah versin.
Allah versin.
<laughs> Neyi versin oğlum?
Kanka belamızı diyorsa anasını.
Tamam oğlum tamam. İşte bu.
Kanka elli beş dakika olmuş mudur acaba?
<laughs> Yok oğlum daha yeni başladık.
Arkadaşlar bu videoya like atıp beğenirseniz çok seviniriz arkadaşlar.
on beştir.
Diğer videomuz da gelecek. Arkadaşlar lütfen like atın ya. Biz burada o kadar emek veriyoruz. Şimdi biz de söylemeyelim. Siz ne kadar atmak isterseniz o kadar o kadar atın.
Aynen arkadaşlar.
Atma, atmak istemiyorsanız da atmayın arkadaşlar. Biz atarsanız çok seviniriz yani.
Aynen arkadaşlar.
Biz burada emek veriyoruz. Şimdi videoyu atacağız. Yarın da belki çekeriz.
Yayınlayacağız. Aynen.
Uyuyacağız. Arkadaşlar normalde biz uyuyor olacaktık.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki
Saat on iki çok geç ama sizin için uyumadık arkadaşlar.
saati gösteriyorum arkadaşlar. on iki dokuz geçiyor.
Arkadaşlar bizim yayınladığımızda yarın olacak. O yüzden siz bilmiyorsunuzdur ama biz o kadar burada emek veriyoruz. Yani şimdi gönder. Yarın da bir de benim oda kartım olacak. O yüzden şimdi bir de onu çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen like atın ya.
Aynen arkadaşlar. Bugünkü videomuz bekle.
Arkadaşlar ben de like atıyorum.
Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim.
Arkadaşlar ben de YouTube kanalı açıyorum. Ona da abone olursanız, like atarsanız çok sevinirim.
Evet arkadaşlar.
Bir de lütfen yorumları açın arkadaşlar.
Yorumlar açık arkadaşlar. İstediğiniz ne olur yazın.
İşte istersek ben sizi sevmiyorum yazın. İstediğiniz yazın arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar. Yani biz bir şey diyemeyiz arkadaşlar.
Biz bir şey demeyiz.
Yani biz iyi insanlarız. Bizi izleyen var, izlemeyen var. Arkadaşlar bu arada bir Nisan şakasını YouTube kanalıma çekmiştim dün. Çok güzel bir şaka oldu arkadaşlar. Kanalımı kapatma şakası diye. Çok güzel bir video çektim ama harbi çok kötü de dayak yedim arkadaşlar.
Çok güzeldi arkadaşlar ama bir Nisan şakası, gidip hemen izleyebilirsiniz kanalımda. Evet.
Arkadaşlar bütün videoyu izleyin. Yayınlanan bütün videoları izleyin. İzlemezseniz de canınız sağ olsun.
Aynen. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Doruk bu videoya kaç like geliyor o zaman?
Onlar istediği kadar atsın.
Aynen.
Biz söylemeyelim.
Aynen ama benim için yirmi arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atarsanız yeniden çok sevinirim. Görüşürüz.
Arkadaşlar ne kadar atmak isterseniz o kadar atın. Bir de benim kanalıma da abone olursanız ben de çok sevinirim.
Li Arkadaşlar linkini açık Arkadaşlar linkini açıklamaya koyacağım ben.
Canavar Doruk benimki de arkadaşlar.
Ee,
Ama benim hiç videom yok, çekemedim arkadaşlar.
bir gün çekeceğiz onu da arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup yeniden like atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz.